Anadolu'nun kalbinde, derin kuyu gibi yeraltı şehirleri binlerce yıldır gizemini koruyor. Bu devasa labirentleri kim inşa etti? Cevaplar kaybedilmiş medeniyetlerin fısıltılarında gizli. Yüzlerce metre derine inen bu yapılar, o dönemin teknolojisiyle nasıl kazıldı? Karmaşık havalandırma ve su sistemleri hala bilim insanlarını şaşırtıyor. Bilinen hiçbir alet bu ölçeği açıklayamaz. Yerel efsaneler bu şehirlerin büyük bir tehditten korunmak için yapıldığını anlatır. Dış dünyadan kaçan bir topluluğun sığınağı mıydı? Kimden saklandıkları hala bilinmiyor.
Bu yapıların yazılı bir kaydı yok. Duvarlardaki garip oyma figürler bilinen hiçbir kültüre ait değil. Sanki inşa edenler izlerini bilerek silmişlerdi.
Her yeraltı şehri cevaplanmamış sorularla dolu. Bu kayıp mimarlar nereye gitti? Geride sadece bir sır mı bıraktılar, yoksa hala varlar mı? Gizem perdesi aralanmayı bekliyor. Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.